Geliyor soru baba.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kanatların olsaydı nereye uçmak isterdin?
Hmm.
Ne kadar uzun düşünüyor bu kız ya.
Anneannem uçmak isterdim.
Aferin.
<laughs> Hani anneannem bana hani nahnenem, nahnenem var ya, o nahnenem bana bilet alacak.
Evet. Allah Allah. Sen bilet fiyatlarından haberin var mı?
Hmm, yok.
Ha?
Yok baba.
Alacak mı, emin misin?
Eminim.
Allah Allah. <laughs> Sence annen baban hangi konuda yetenekli?
Ne? Babam dondurma yemedi ve işe gitmedi.
Ee, annen? Annen?
Ee, o da bulaşık yıkamada ve.
Yuh ya. Bulaşık yıkamakta mı yetenekli annen?
Hmm.
Başka?
Çocuk olmak mı güzel, büyük olmak mı?
Çocuk. Çocuk yapmak çok rahat.
Allah Allah. Büyük olmak ister miydin?
Ee, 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 ee,
Niye? Kocaman şöyle tavana, tavana kadar. Tamam.
Diğer soru.
Diğer soru.
ee.
Annen mi komik, babam mı?
Babam.
Niye?
<laughs>
<laughs> Sence evdeki en önemli eşya?
Hmm, kanepe.
Niye?
Çünkü biz oturuyoruz ya.
Ha, doğru. Olmasa nereye oturacağız, değil mi?
Evet. Senin bir dükkanın var ya.
Hı hı.
Ne satmak isterdin?
Çiçek. Pembe. Ha.
Çiçekçi demiyorum.
Ne diyorsun?
Market market.
Marketim olsa mıydı? Ne satmak isterdim? Jelibon.
Ben bir şey satmak isterdim.
Ne?
Hmm, yatak önemli değil mi? Yatak önemli.
Evet. Aynen.
Birine yatak olmadığında
Uyuyamaz.
yok. Birine yatağı olmadan hiç uyuyamaz.
Evet. O yüzden.
Yastık da satarım ben.
Allah Allah.
Su da satarım, bir sürü şey satarım.
Oo, düşünelim bunu.
Eh.
Geliyor. Hazır mısın?
Baba gel geliyorsa bir şey.
Çizgi filmin olsaydı ismini ne koyardın?
Tavşanla ben.
Tavşanla Bensu.
Baba bir şey göstereceğim bu arada.
<clears throat> Ne göster?
Hatırladın mı?
Evet, hatırladım. Lol bebekli bileklik. El salısı da vardı onun.
Evet.
Ne oldu?
Ben kaybettim.
Allah Allah. Evet, geliyor soru.
Arkadaşlar bakmasın.
Diyor ki, seninle hangi hayvanın konuşmasını isterdin?
Mesela Hmm.
Hazır mısın? Evet, hazır.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir oyun buldum. Duma duma dum.
Kırmızı mum.
Mızı mı? Dolapta pekmez yala yala bir. Patlacık çık çık.
Ayşecik cik cik sen.
Bu oyundan çık.
Bravo.
Birlikte söyleyin de.
Hayır ya ben...
Tamam. Başka?
Sıkıldık bu şarkıdan. Başka hangi şarkıyı biliyorduk?
Baba benim baba silgim yok, kalemim yok. Onu bilmiyormuşum ben. Öyle vermiş aklımda.
Sen biliyor musun o şarkıyı?
Ee,
Kalemim yok, silgim yok sınıfta.
Onu biliyor. Onu biliyor muyum? Sen bilmezsin. Silgim, ay, kalemim yok, silgim yok. Sınıfta kaldım, haberim yok.
Sen nereden biliyorsun bunu? Sen okula gitmiyorsun ki.
Ama yine de öğrendim.